Bu mekanı e, İslam kültürüne, sanatına e, destek vermek maksadıyla e, tahsis ediyoruz. Sanatseverlerimize, sanatçılarımıza. E, Albaraka Türk'e de teşekkür ediyorum. Her yıl camiyi açtığımızdan beri her Ramazan <clears throat> Albaraka Türk'ün hat yarışmalarının sonucunda en güzel eserlerini, en başarılı eserleri e, burada bir ay boyunca Ramazan'da e, sergileme imkanı bize e, veriyorlar. E, aynı şekilde onlar da e, hat ve sanata destek veriyorlar. E, bu manada e, güzel ahlak temalı e, sergimizin hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum.
Albaraka Türk katılım bankacılığının öncüsü olarak sadece bir finansal kurum olmanın ötesinde kendi kültür sanat değerlerimizin de öncüsü olma rolünde evet, bu sanat dalına hat sanatını yaşatmakla ilgili her türlü destekleri vermeye her daim hazırız. Bu anlamda biz aslında yirmi yılı yirmi yılı aşkın süredir burada uluslararası bir şekilde bir e, yarışmalar yapıyoruz, hat yarışmaları yapıyoruz ve buralarda kıymetli eserleri sonra sanatseverlerle buluşturuyoruz. Bu anlamda da ben e, Taksim Camii'ne, mütevelli heyetine bize bu kapıyı açtıkları için çok teşekkür ederim.
Albaraka'nın bu güzel hizmetlerinin e, Allah izin verdiği sürece devam etmelerini, e, asla bırakmamalarını, gelişerek hatta devam etmelerini arzu ediyorum, temenni ediyorum. Çünkü bu bir kutsal görev gibi adeta gözüküyor. Bankalar biliyorsunuz kendi reklamlarını başka türlü yapıyorlar, işte e, farklı konularda, ama bu şekilde yapılan bir faaliyetin son derece e, Türk İslam kültürüne e, olan katkıları asla göz ardı edilmemeli ve ben tekrar huzurunuzda Albaraka yetkililerini kutluyorum ve yedincisi olacak olan yarışmaya da herkesin e, katkılarını bekliyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.